Selam, bugün sizlerle birlikte çizim yapacağız. Yarına 4 tane çizim yetiştirmem lazım. 3 tanesini tonlayacağım, bir tanesini tonlamayacağım. Okulda yeni aldığımız kalemlerle birlikte tonlayacakmışız onu. Bugün 3 tanesi cam, metal ve plastik olarak tonlayacağım. Siyah beyaz. Bakalım nasıl olacak. Aslında bugün çizeceğim şeylerden pek korkmuyorum. Çünkü 2 yıllık bölümde de bunlardan bayağı çizmiştik. Özellikle cam konusunda bayağı iddialıyım diyebilirim. Metal ve cam objemi çizdim. Şöyle ilk olarak metalden şey yapmayı, tonlamaya başlayacağım. Okulda boyayacağımız şey için kağıt gramajı olması lazımmış. Şimdi çarşıya inip bakacağım gramajı var mı buradaki kırtasiyede diye. Eğer yoksa onun için saat 3 gibi, şu an 12.30, 3 gibi de Bozüyük'e gidip hemen kağıdı almam lazım. Çünkü farklı bir kalem kullanacağımız için bu normal kullandığımız 35-50 kağıtlar buruşabiliyormuş ve hoca bunu istemiyormuş. O yüzden gramajlı istiyormuş. Bakalım nasıl olacak.
Metal objem bitti. Sadece bir kısmını beğenmedim. Hemen göstereceğim orayı da size. Şu kısmını şuradan şurayı tonlamasını beğenmedim. O yüzden burayı silip tekrardan yapacağım. Onun dışında objem böyle oldu. Şimdi hemen cama geçeceğim. Cama yapabildiğim kadar yapacağım. Saat 3'e kadar kendime süre veriyorum. 3 arabasıyla da Bozüyük'e gideceğim. Çünkü istediğim kağıt buradaki kırtasiyelerde yokmuş. O yüzden Bozüyük'e gitmek zorundayım. Çizimim böyle oldu. Şimdi cam objeme geçeceğim. Ben bir durum güncellemesi yapıyorum. Cam objemi de çizdim. Tonlaması biraz yarıda kaldı. Onu da gelince bitireceğim. Şimdi saat 40 geçe 10 dakika içinde dışarı çıkmam lazım. Çünkü 4 arabasına yetişmem gerek. Bilecik merkezdeki kırtasiyeleri de aradım. Hani arkadaşım ara öğren. Varsa ben buradan otobüse gönderirim sana demişti ama aradığımda hiçbir yerde yoktu. Yani kırtasiye zaten Bilecik'te berbat. Aradığın hiçbir şey bulamıyorsun. Zaten Bozüyük'te de bulduğum kağıt 50'ye 70'miş. Ben burada artık kendim onu keseceğim. Şu koştura koştura indim. Pazar yerine geri geldim şimdi. Aşırı yorgunum. 1,5 saattir falan dışarıdayım yani. 1,5 saattir zaman kaybım oluştu. O yüzden şimdi hemen gidip biraz bir şeyler yiyeceğim. Ardından hemen çizime tekrardan devam edeceğim. Bu arada <laughs> kağıtlarım da burada. Yurda geldim. Ardından hemen akşam yemeğimi yedim. Şimdi çizimimin başına oturdum. Çizmeye başlayacağım. Bunu çizerken video çekmedim. Yani çekemedim. Çünkü hem telefona bakıp çiziyorum hem de tonlamaya bakıyorum nasıl tonlayacağımı. O yüzden hem telefondan bakıp hem çekmem çok zor, imkansız. O yüzden buraları biraz atlıyorum. Bu arada kağıdımı 50'ye 70 buldum. Birazdan bu çizimlerim normal kağıdı çizdiklerim bittikten sonra da kağıdımı hemen kesip okulda tonlayacağımız ürünü çizeceğim. Şimdi cam objem de bitti. Hemen göstereyim. Şöyle. Burayı yapmak için kağıtları böyle koyuyoruz. Ardından komple burayı siliyoruz. Çünkü 2 yıllık hocam öyle demişti. Cam efektlerinde böyle keskin şeyler yapabilirsiniz demişti. Plastik objemi çizmeye başladım. Yani çizdim, tonlamaya başladım şu anda. En çok zorlandığım zaten plastik ürünün tonlaması. Hiç sevmiyorum tonlamayı. Çünkü böyle çok belirsiz gibi. Bilmiyorum. Tam onu tutturamıyorum ama umarım başarılı olurum. Saat şu anda akşam 7. Saat 9'a kadar kendime bir süre verdim. Pardon, saat 8.
Kendime 9'a kadar süre verdim. Umarım bir saatte biter mi diyeceksiniz. Bitmeyecek. Büyük ihtimalle bu 9.30'a falan kayabilir. Ya İnşallah bir an önce biter çünkü dersim yarın ve böyle çok yorgun gitmek istemiyorum. Bu arada da bu gece de KYK yedekleri açıklanacak. Umarım yedeklerim düşmüştür ve bir an önce merkeze giderim. Çünkü buradan merkeze gitmek o kadar yorucu ki yani dersleri falan geçin, o yolun stresi insanı öldürüyor. Bir de yol çalışması var. O iyice çok kötü ve buradan çok kamyonlar geçiyor. Tam böyle merkezi bir yerde sanırım Bilecik. Tam her yerin geçme noktası. Oradan çok kamyonlar alıyor. Özellikle minibüs zaten kamyonun arkasında kaldığında ya aşırı bir yol şeyli oluyor. Artık yol fobim oluşmaya başladı. Bu arada yarın da dersten sonra denize gideceğim. Cuma günü 29 Kasım biliyorsunuz. Yarın dersler öğleye kadar. Zaten benim perşembe günleri dersim 9'da başlayıp 11.45'te bitiyordu. Yani tatilin hiçbir türü bana yaramıyor diyebilirim. Bu arada plastik çizimi böyle oldu. Biraz buraları çok değişik oldu. Bilmiyorum. Umarım tonlarken sıkıntı yaşamam diyeceğim ama bayağı sıkıntı yaşayacağım. İşte tam şuraları şöyle geçişleri tutturamıyorum bunlarda. Neden bilmiyorum. Çizimlerim de burada böyle duruyorlar. En çok çizmesini sevdiğim şey camı çizmek, çok güzel. Yani bunda başarılıyım bayağı diye düşünüyorum. Umarım yarın da hoca zaten bir şeyler dediğinde belli olacak. Çok merak ediyorum neler diyecek. Çizimlerim de burada böyle duruyorlar. En çok çizmesini sevdiğim şey camı çizmek, çok güzel. Yani bunda başarılıyım bayağı diye düşünüyorum. Umarım yarın da hoca zaten bir şeyler dediğinde belli olacak. Çok merak ediyorum neler diyecek. Bakalım.
Yan dostum. Sen aldın yanıp gittin yürü. Altı üstü 5 metrelik bezin için.
Dostum, boşa geçmiş ömre yaşam denir mi? Yaz tahtaya bir daha, aç defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün eder hesabı. Yaz tahtaya bir daha.
Bir de genelde insanlar çizim yaparken müzik dinlemeyi daha çok seviyorlar ve daha iyi oluyormuş. Ama ben asla çizim yaparken ve bir şeyler yaparken müzik dinleyemiyorum. Çünkü konsantrasyonumu <laughs> bozuyor müzik. Onun yerine minik bir müzik arası vermiştik. Şimdi dizi ya da bilgilendirici videolar izlemeye devam edeceğim. Çünkü onlarda böyle odaklanıyorum. Onları tam dinleyemesem de gene bayağı odaklanıyorum çizimime, yaptığım şeye. O yüzden geri kulaklık modumuza dönüyoruz. Bu arada konuşmamda biraz değişiklik... Bu arada konuşmamda biraz böyle katılık var. Böyle değişik bir şey var. Çünkü ağzımda ağız yarası var. Biraz sanırım stres yaptım ödevleri vesaire, o yüzden. Onlara maruz görün. Sonunda bu da bitti. Ya aşırı beynim ağrıyor şu anda. Şimdi de derste tonlayacağımız şeyin çizimini yapacağım hemen. Onun için ilk olarak 50'ye 70 kağıdımı kesmem lazım. Sıcak su alıp geldim. Çünkü 4.30'da yemiştim yemeği. Bayağı acıktım. Ardından plastik objem de bitti. Bunu hiç beğenmedim. Hatta severek bile yapmadım diyebilirim ama şöyle. Tonlaması biraz kötü oldu. Yani pek beğenemedim. Ardından da şöyle bir şey çizdim. Hemen göstereceğim. Yarınki okulda tonlayacağımız şeyi. Bunu da tam sevemedim. Çünkü çok ayrık ayrık çizmişim. Bir daha da uğraşmak istemiyorum. Yediğim videoları annem görünce çok kızacak ama ne yapalım, acıktık. Objelerimle ilgili son güncellemeyi yapacağım. Hoca derste gölgelendirmelerini çizmediğimi söyledi. Yani objelerimin gölgelerini çizmemişim. Biz 2 yıllık bölümde hiç gölgelendirme ile ilgili evet konuyu gördük ama hiç çizimde aktarmamıştık. Biraz onları araştırıp ürünlerimin gölgelendirmelerini çizeceğim. Ardından gene bu ürünlerin farklılarını istedi. Ama bu sefer marker kalemlerle renklendirmemizi söyledi. Bunlar tam marker kalem değil. Bunları zaten geçici olarak aldık. Ya bunları da evet kullanmaya devam edeceğiz ama hoca marker'ı da alın dedi. Umarım bir an önce gelir markerlarım. Yani umarım pazartesiye kadar gelir. <laughs> Onlarla renklendireceğim.
Yani son güncellememiz bu. Çizimim genelde böyle geçiyor. Şimdi farklı çizim ödevlerim var. Onları da tekrardan farklı bir videoya çekip gene yükleyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.